Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acilyayınları, acil matematik 10. sınıf yazılıya hazırlık çalışmasıyla karşınızdayız. 4 farklı senaryo var. 2 farklı senaryoyu bir video, 2 farklı senaryoyu bir video olarak toplamda 2 ayrı videoda 4 farklı senaryoyu sizlerle paylaşacağım. Tabii ki PDF ve PDF çözümlerinde açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Maarif modele uygun şekilde hazırlanmış. Hazırlayan kim? Soruları öncelikle onu söyleyeyim. Tabii ki acil matematiğin soruları ama acil yayınlarının yazarlarından Kadir Yiğit hocamız burada hazırlamış. PDF çözümleri de ben yine açıklama kısmına koyacağım. Kadir Yiğit Akademi kanalında aynı Matematik Feneri kanalı gibi takip ederseniz de çok mutlu olurum. Hemen bakalım ilk soru ne diyor? Senaryo 1 ile başlıyoruz arkadaşlar. Önce kazanımımızı okuyalım. 11.1 dik üçgende trigonometrik oranlara sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant ve trigonometrik özdeşliklere ilişkin çıkarım yapabilme demiş. Bunu biraz yukarı alıyoruz. Hemen sorumuzu çekelim şuradan. Aşağıda ön yüzü sarı ve arka yüzü mavi olan üçgen şeklindeki karton verilmiştir. Şekil 1'deki ABD üçgeni BD doğrusu boyunca katlandığında A köşesi BC üzerindeki A üssü noktası ile çakışıyor demiş. Buna göre kosinüs x değeri kaçtır demiş değerli arkadaşlar. Çok harika bir soru. Katlama soruları ÖSYM'nin en çok üzerinde durduğu sorulardan bir tanesi. Şimdi bakın katlamayı burada ilk şekil üzerinde gösterirsek daha rahat anlayacağınızı düşünüyorum. Ben A noktasını katladığımda buraya gelmiş. Yani şöyle bir sistem olduğunu düşün. Dik olduğu için dik gelecek şöyle. Ve buranın kaç derece olduğunu söyleyeceğim değerli arkadaşım. 90 derece ki bu iki üçgen nasıl üçgenler? Eş üçgenler. Bu açılar açıortay gelecek. Şurası da gene açıortay olacak ki burası da 3 geldi. Şu üçgeni fark etmişsindir artık. Özel üçgen. Mavi renkten vazgeçelim. Siyahla gösterelim şöyle. 3 bilmem ne 5 üçgeni var. Burada 4 üçgeni var. Artık ben kosinüs x neydi kosinüs? Komşu dik kenarın kime oranıydı? Hipotenüse oranıydı. O zaman komşu dik kenar x'in komşusu 4, hipotenüs de 5. İlk sorumuzun cevabının 4 bölü 5 olduğunu da söylemiş olacağız. Katlamalarda şu iki şekil aynı şekildir. Unutmayın, açılarına, uzunluklarına kadar her şeyiyle aynı şekil olmak zorundadır. Gelsin bakalım ikinci sorumuz. Sorular uzun. Geometri kısmı ve trigonometri kısmı gerçekten özel bir bölüm. Yine aynı kazanım var arkadaşlar. Şurada BAC ikizkenar üçgen yazıyor. AB, AC 5 birim, BC 6 birim. Hepsi soru üzerinde verilmiş. Ben o yüzden soruyu alabildiğim kadar büyük almaya çalışıyorum. Hemen şöyle alalım gene. BAC ikizkenar üçgen, AB ile AC 5'er birim, BC 6 birim. BAC üçgeni AH boyunca kesilerek iki parçaya ayrılmış. Oluşan parçalar yukarıdaki gibi tekrar birleştiriliyor demiş. Buna göre sin alfa ile kot beta'nın toplamı kaçtır demiş.
Şimdi demek ki şuraya beta demiş arkadaşlar. Otomatik olarak burası da beta olacak. Şurası da alfa olmalı ki bu bir açıortay olacak. İkizkenar üçgende tabana indirilen dikme tabanı bu şekilde iki eşit parçaya bölüyor ve açıortay aynı zamanda yükseklik. Zaten üçgende 3 tane yardımcı eleman var. Bu kenarortay, yükseklik ve açıortay. Bunların ikisi aynı yerdeyse üçüncü de aynı yerde olacak. Burası da 4 olmuş oluyor. Hemen bakın burada alfanın karşısında 3 var. Beta'nın karşısında şurası beta olacak arkadaşlar. 4 var. Burası beta'nın karşısı olduğu için burası 1. Burası da gene 3 olacak. Pardon, orası da alfa. Şurası da alfa olacak. Burası da 3. 3, 4, 5 üçgenleri buralarda 5 olacak. Sin alfa demiş. Zaten buradan da yapabiliriz aslında. Sin alfa karşı dik kenar bölü hipotenüs. Ne yapacağım hemen? Karşıda kim var? Bakın 3 var. Hipotenüste de 5 var. Bir de kotanjant beta demiş. Neydi? Komşu dik kenar bölü karşı dik kenar. Komşumuz burada. Beta'nın komşusu bakın 3, karşısı 4. 3 bölü 4. Bu iki sayıyı toplayacağım. 3 bölü 5 ile 3 bölü 4'ü. Bunu 4 ile bunu 5 ile genişleteceğim arkadaşlar. 4 kere 3 12, 5 kere 3 15 bölü 20. Payda işlemenin mantığı zaten tek paydada yazmaktır. O da 27 bölü 20 cevabı ikinci sorumuzun doğru cevabı olacaktır deriz. Yerleştirdik açıları, sistemleri. Çok aşırı derecede işlem gerektiren bir soru değil. Gel bakalım 3. Sorumuzu alalım. Bu sefer kazanımız değişti. 11-2 üçgenin yardımcı elemanların özellikleri ile ilgili çıkarım yapabilme. Ön yüzü sarı ve arka yüzü mavi olan ABC üçgen şeklindeki karton ABD üçgensel bölgesi AD boyunca katlandığında B noktasının yeni yeri B üssü noktası olmaktadır. Oluşan şekilde DB üssü C açısı 105 derece, CDB üssü açısı 20 derece ve DAC alfadır. Buna göre alfa kaç derecedir demiş. Bakın ilk şekilde gene katlamayı gösteriyorum. Buradan katlamışız. Şöyle bir sistem olmuş. Şurası B üssü olmuş arkadaşlar. Tamam. Şurası D zaten. Şimdi bu açı alfa ise otomatik olarak burası da alfa olacak. Tamam diyorsun. Burası 105'miş zaten. O zaman içeriye kaç derece kalacak? 75. O zaman burası da 75 oldu. Burası 20'ymiş. 105 20 daha 125. 180'den çıkarttığın zaman burası 55 kaldı. Artık büyük üçgene bakabilirsin. Büyük üçgende 2 alfa artı 75 artı 55.
Eşittir 180'den 2 alfa 5 5 daha 10 12 130. 180'den 130'u karşıya atarsam 50 derece. Her tarafı 2'ye böldüğümde alfanın 25 derece geldiğini de söylemiş olacağız. Güzel, hoş bir katlama sorusu daha. Gel bakalım 4. Yine 11-2 yardımcı elemanların özellikleri ile ilgili çıkarım yapabilme. ABC bir üçgen kesişimleri K noktası demiş. BE EA'ya eşit. Yani burada CE kenar ortay. Buradan anladığım bakın CE neymiş burada? Kenar ortaymış. BD DC eşit. A diyorsun ki AD de kenar ortay. Bu bana bir şey söylüyor. İki kenar ortayın kesişim noktası olan K ağırlık merkezi olmak zorunda ve aynı zamanda BF de buradan geçtiği için kenar ortay olmak zorunda. Yani burası 4 ise otomatik olarak burası da 4. Neydi ağırlık merkezinin özelliği? Neydi? Ağırlık merkezinin tabana olan uzaklığı 1 birimse geldiği açıya olan uzaklığı 2 birim olacak. Yani 3 ise y'nin 6 olması gerekiyor. 6'ya 4. X ile y'yi topladığımızda 6 ile 4'ün toplamından 10 birim olduğunu da söylemiş olacağız. Gelsin bakalım diğer sorumuz. Yine aynı şekilde kazanımımız açıortaylar geldi. 10. sınıflar sanki 11 gibiler bu sene. Karıştı ortalık. ABC bir üçgen, AD iç açıortay. BAD açısı DAC açısına eşit. AB A santimetre, BD 4 santimetre, DC B santimetre, AC 3 santimetre. Yukarıdaki verilenlere göre A ile B çarpımı kaçtır demiş. İç açıortay teoremi ne diyordu? Hatırlayın arkadaşlar. İç açıortay teoremi şöyle yaptığımızda şuraya M, N, P, R dediğimizde buradaki olay şunlara ben kol diyorum, M ve N, P ve R'ye de bacak diyorum. Kolların oranı bacakların oranı ne olmak zorundaydı? Eşit olmak zorundaydı. O zaman buradaki sorumuzda da yine bir bilgi sorusu. Kollar A'ya 3, A'nın 3'e oranı A tarafından başladığım için 4'ün B'ye oranı eşit olmak zorunda. Bir oran orantı da yapacağım tek şey içler dışlar çarpımı zaten. Yaptığımızda A ile B'nin 12 geldiğini de söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Mantığı kısaca bu olduğunu da söyleyelim. Gelsin bakalım diğer sorumuz. Bu sefer 11-3 artık geldik 11-3'e. Şöyle okuyalım. Üçgenin bir kenarı ve o kenara ait yüksekliğin değişimine bağlı olarak alanın değişimine ilişkin çıkarım yapabilme demiş. Hemen biz de yapalım bakalım çıkarım. Şöyle alalım. Dikdörtgen şeklindeki bir tarla yaşları sırasıyla 5, 6 ve 7 ile orantılı olan Akif, Lidya ve Cem arasında yaşlarıyla orantılı olarak paylaştırılacaktır. Buna göre ED bölü EA oranı kaçtır? Orantılı.
Ortaokuldan hatırlarsınız veya lise 1'den. Orantılı demek doğru orantı demek. Bu önemli. Doğru orantı demek de matematik dilinde bölme demek. Yani Akif'e A, Lidya'ya L, Cem'e C dersek A'nın 5 oranı, L'nin 6'ya oranı, C'nin 7'ye oranı ne olmak zorunda? Eşit ve burada S diyeyim. Alan olduğu için normalde K deriz ama buradan A 5S, L 6S, C de 7S geldi. A neresi? Burası 5S. L 6S, burası da 7S geldi. Toplam dikdörtgenin alanı, dikdörtgen alan dediğimizde toplarsak 18S olacak. Bakın şimdi diğer köşegeni çiziyorum. Şöyle köşegeni çizdiğimde ortaokuldan bildiğiniz gibi artık bu iki aynı dik üçgen olmuş oluyorlar ve alanları eşit olacak. Yani 9S'e 9S olarak ayırmak zorunda. O zaman burası 3S, burası da 2S. Bu iki tabanın da yüksekliği AB fark ettiyseniz. Burası bizim H'ımız. Yükseklikleri eşit olan üçgenlerde alanlar oranı tabanlar oranı eşit. Burası 2S, DE'ye bakan. AE'ye de bakan 7S ise ben buraya 2M dersem burası da 7M olur. Yani ED'nin EA'ya oranı ne olacak? 2M'nin 7M'ye oranından cevabın 2 bölü 7 geldiğini de söylemiş olacağız. Hadi bakalım senaryo 1'e devam ediyoruz arkadaşlar. 11-3 kazanımı var bu sefer. Yine benzer bir kazanım. Üçgenin bir kenarı ve o kenara ait yüksekliğin değişimine bağlı olarak alanın değişimine ilişkin çıkarım yapabilme. BAC dik üçgen, AH BC'ye dik. Şurada görüyorsunuz. 4 tane BH, HC yani BH 3 demiş, HC de 12 demiş. Yukarıdaki verilere göre alan ABC kaç birim karedir? 90'dan 90 indiğinde bizim bilmemiz gereken ilk teorem ne teoremi burada? Öklit teoremi. Geçen sene görmüştünüz. Buna h dediğimizde h'ın karesi burada 3 ile 12'nin çarpımından 36. H'da ne gelecek buradan? 6 gelmiş oldu. Artık alanı çok rahat bulabilirim. Çünkü tabanım belli, yüksekliğim belli. Taban burada 15. 6 çarpı 15 bölü 2'den ne gelmiş olacak? 45 birim kare. Doğru cevabın 45 olduğunu bana söylemiş olacak. Öklit teoremi bizim için önemli teoremlerden bir tanesi. Şimdi yine alanla ilgili bir soru. Evet, 11-3 gene aynı şekilde. Şöyle EC bir birim olduğu verilmiş zaten. Şunu alalım. Tamam. Şimdi BD2, DE3, EC 1 birim. Buna göre oranları bulunuz demiş. Şimdi bunların yüksekliklerin buradaki kaç tane üçgen var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, belki 7 tane üçgen var. Bunların yükseklikleri hepsi H arkadaşlar. O zaman alanlar oranı tabanlar oranı ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Yani buraya 2S dersem burası 3S, buraya da S düşecek. Alan ABD 2S, alan AEC S, yani 2 gelmiş oldu. S'ler gitti. Alan ADC 3S ile S'in toplamı Bölü alan ABE. 2S ile 3S'in toplamı 4S bölü 5S'ten ne gelecek? 4 bölü 5 geldi. Alan ADE yine 3S bölü toplam alanda 6S. O da sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2'yi bulduk. Ne buradaki olay? Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları oranı tabanları oranı ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Devam ediyoruz. İlk senaryodaki son iki sorumuz arkadaşlar. 11-4 kazanımı sinüs veya kosinüs teoremlerini doğrulayabilme, sinüs veya kosinüs teoremlerini doğrulayabilme veya ispatlayabilme. ABC bir üçgen, ABC 45 derece, AB 4 karekök 2, BC 12. Yukarıdaki verilenlere göre alan ABC kaç birim karedir demiş. Burada sinüs alan teoremimiz var. Bunu iki yolda yapacağım. Birinci yol bizim bildiğimiz normaldeki şu. AB alfa ise 1 bölü 2 AB sin alfa formülü. Buradan 1 bölü 2 çarpı 12 çarpı 4 kök 2 çarpı sin 45 olarak yazacağız. Hemen bir 45 45 90 üçgeni yaptığımda 1 1 kök 2'den 1 bölü 2 çarpı 12 çarpı 4 kök 2 çarpı sin 45 karşı bölü hipotenüsten 1 bölü kök 2. Kök 2'lerin gittiğini göreceğim. 2 ile 12 sadeleştirip 6. Cevabında 24 birim kare olduğunu söyleyeceğim. Ama ikinci yol geçen sene kullandığımız. Burada 45'i gördün ya, dikme indir aşağıya. Çok daha basit bir yol. Burada bir 45 45 90 üçgeni var. 90'ın karşısı 4 kök ise burası 4 olacak. Zaten alanımız alan ABC. Taban 12 çarpı 4 bölü 2'den ne gelmiş olacak gene? 24 birim kare olarak geldiğini söyleyeceğiz. İstediğiniz yolu tercih edebilirsiniz. İlla ki burada sinüs alan teoremi kullanacaksınız diye bir ifade yok değerli arkadaşım. Ve senaryo 1'in son sorusu. ABC ve BDE birer üçgen. AD ile CE'nin kesişimi B noktası. CD, BD ikişer birim. AB 3, BE 4. Alan ABC S1 birim kare, alan BDE S2 birim kare. Yukarıdaki verilere göre S1 bölü S2 oranı kaçtır demiş. Şu açıların birbirine eşit olduğunu ters açıdan biliyoruz. Alfa, alfa. O zaman alan ABC sinüs alan formülü bir önceki sorudan anlattığım gibi 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı sin alfa. Alan BDE de yine sinüs alan formülünden 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 4 çarpı sin alfa olarak geldi. İkiler gitti. Burası 3 sin alfa. İkiler gitti. Burası 4 sin alfa. O zaman alan ABC bölü alan BDE'nin ne gelmesi gerekiyor? 3 sin alfa bölü 4 sin alfadan cevabın 3 bölü 4 geldiğini de söylemiş olacağız. Evet, senaryo 1'i bitirdik arkadaşlar. Dediğimiz gibi videoda iki senaryo olacak. Sonraki videoda yine iki senaryo olacak. İki ayrı videoda. Şimdi senaryo 2'ye geçiyorum.
İlk sorumuza bakıyoruz gene. Yine 11-1 dik üçgende trigonometrik oranlara sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant falan filan demiş. Hemen sorumuzu alalım. Şöyle. Yukarı dikdörtgen biçimde kağıt gösterilmiştir. A kağıdının iki yüzünün, bak burası çok önemli. A kağıdının iki yüzünün alanları toplamı B kağıdının bir yüzünün alanına eşit olduğuna göre A kağıdının çevresi kaç birimdir demiş. Şimdi A'nın bir ön tarafı var, bir de arka tarafı var. Zaten A'nın ön tarafı bir dikdörtgen olduğu için sin x çarpı cos x olacak. 200 dediği için de 200 dediği için 2 sin x cos x. Kime eşit olacak? Bunun alanı olan 1 bölü 4 ile 2 çarparsak 1 bölü 2'ye. Tamam. 2 sin x cos x 1 bölü 2'ymiş. A kağıdının çevresi. A'nın çevresini istiyor. Güzel bir soru. A'nın çevresi de burası da sin x, burası da cos x olduğundan 2 parantezinde sin x artı cos x eşittir soru işareti. Soruyu bir özetledik. Fark etmişsinizdir. Sonra ne yapıyoruz? Şimdi burada ben özdeşliklerden en çok bildiğim sin kare x ile cos kare x'in toplamı 1. O zaman ben sin x artı cos x'i bulursam zaten 2 ile çarpmam yeterli. Buna k diyorum. Buna k diyorum. Yani bir değere eşit olsun diyorum. Her iki tarafın karesini alalım. Karelerini al. O zaman karelerini almak demek şöyle yapacağız. Karelerini aldık. Benim bulacağım diğerinin de karesi olmuş olacak. Burada sin ve cosun negatif olma gibi bir şansı yok zaten. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi benim aradığım sayının karesi olmuş oldu. Zaten sin kare x ile cos kare x'in toplamı 1. Şurayı da ne olarak vermiş sistem? 1 bölü 2 olarak vermiş. 1 ile 1 bölü 2'yi toplarsak 1 artı 1 bölü 2 ne gelecek buradan? 3 bölü 2. Bu k kare. O zaman k ne gelecek? Kök 3 bölü kök 2. Ama benden şuraya k demiştik. Benden istediği 2k. Yani çevre 2 kök 3 bölü kök 2 oldu. Hemen eşeğiyle çarpıyorum sistemi. Bunu kök 2 ile genişletiyorum. 2 kök 6 bölü 2'den geçen sene biliyordunuz. Bakın 2'ler gitti ve cevabın kök 6 birim olduğunu da söylemiş olduk. Hoş bir soru. Dikkat edilmesi gereken güzel bir soru. Geçelim senaryo 2'deki ikinci sorumuza. Şurada hemen. Yine yardımcı elemanları ile alakalı. Artık kazanımları bildiğiniz için uzata uzata okumama gerek yok. BAC bir dik üçgen, GABC üçgenin ağırlık merkezi. BA AC'ye dik. Okey. BC de 21 birimmiş. AG kaç birimdir? Biz dik üçgende kenarortay dediğimizde aklımıza muhteşem üçlü gelmek zorunda.
Şunu devam ettirdiğimde arkadaşlar şöyle devam ettirdiğimizde tam olarak burayı 21 bölü 2'ye 21 bölü 2 bölecek. Ki şu uzunluk da gene 21 bölü 2 olacak. O zaman şöyle yapıyoruz. Şuraya ben M dersem neydi ağırlık merkezinin taban uzaklığı 1 birimse buraya da 2M. Yani 3M buradan 21 bölü 2 gelecek. Okey diyorsun. İçler dışarı yaparsak 6M 21'den M de buradan 21 bölü 6 gelecek. İsterseniz şurada da sadeleştirebilirdiniz. Yani size kalmış farklı bir sistem gösterdim. Sadeleştirdik 7 bölü 2. Benden AG uzunluğunu istiyor. Yani 2M istiyor. 2 ile 7 bölü 2 çarptığımda da cevabın 7 birim olduğunu söylemiş olacağız. Muhteşem üçlü unutulmaması gereken bir sistem. Yine katla katla nereye kadar katla. Uzun bir soru. Şimdi burada bir tanım var. Önce bir soruyu okuyalım. Sonradan büyütebildiğimiz kadar büyüteceğiz. Bakalım. Şekilde ABC üçgeninde boyalı EDC üçgeni ED boyunca katlandığında C ve B noktaları çakışmaktadır. Oluşan şekil tekrar açılıp boyalı EKC üçgeni EK boyunca katlandığında C ve A noktaları çakışmaktadır. Tekrar açıyorsun. Burada görüyorsun bak. Buna göre ABC üçgeninde E noktası için yorum yapınız demiş. Önce şuraya yapalım bir. Şimdi zaten bakın burada şöyle bir mantık kullanacağız. Şurada ben bunu tam katladığımda üstüne geliyorsa şurayla birleştirirsem şurası tam doğrusal birleştiği için dik olacak ve bu parçalar eşit olacak ve burası ikizkenar üçgen olacak. Yani bu uzunluklar eşit olacaklar. Burada DE'nin açıortay olduğunu söyleyebilirim. Kenarortay, kenarorta dikme olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bakın D doğrusu burada D doğrusu kenar orta dikmedir. E noktası da kenar orta dikmenin birleştiği yerdir. Devam edelim bakalım. Sonra tekrar açmışız bunu. Bu sefer EK boyunca katlamışız. C'yi katladığımızda buraya gelmiş. Yine aynı mantık geçerli değil mi? Evet. Şöyle birleştirdiğimizde yine bu katlamalar şunlar eşit olacaklar. Şunlar da eşit olacaklar. İkizkenar üçgen. A dik olacak burası da. Yine burada E noktası burada nedir? Kenar orta dikme noktalarının birleşim noktasıdır arkadaşlar. Bakın E noktası buradan da gelen yukarıdakinde de kenar orta dikmeydi. Buradan da gelen noktanın birleşimi. O zaman E noktası ABC üçgeninde kenar orta dikmelerinin neyi olacaktır arkadaşlar? Kesim noktası olacaktır diyebiliriz. Yorumumuz bu şekilde olacak. Gelelim diğer sorumuza. Yine 11-3 kazanımı. ACB dik üçgen, ACCE'ye dik, ACCE'ye dik. C eleman BE, ADDB eşit. Bir muhteşem üçlü belki getirebilirim. Düşünebiliriz şu anda. ACBE 6 birim demiş. Buradan bize alan DBE'yi istemiş değerli arkadaşlar. Şimdi D noktası orta nokta. AC de 6. Ben D noktasından arkadaşlar AC'ye paralel Olacak şekilde bir çizim yaparsam yine 90 derece olacaktır. Ve şu parça şu parça eşit olduğu için burası orta taban çıkmış olacaktır. Yani 6 ise burası 3 olacaktır. Şimdi şu üçgeni gördün mü? Bu bir geniş açılı üçgen. Tabanı 6. Bu 6'ya ait yükseklik uzantısı olan 3 doğru inmiş. O zaman alan DBE 3 çarpı 6 bölü 2'den ne gelecek arkadaşlar? 9 birim kare. Aslında yaptığımız olay şu. Kısaca bakın. Şuraya inemezsin dikmeyi, içeri inemezsin. O yüzden doğrusunu devam ettiğinde dikmeyi buraya iniyorsun. Buna dikkat et. Hadi bakalım buradaki son 3 sorumuz. A, B, B, C yedik. Yine 11, 3. A, B, B, C yedik. B, C, C, D yedik. C, D, D, E yedik demiş. Okey. Tamam. A, B, B, C ikişer birim. D, E 3 birim. Yukarıdaki verilere göre boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Hemen şuraya birleştiriyorum arkadaşım. Şöyle birleştirdim. Şurası 90 derece. Şurası 1. Şurası 2 oluyor. Burası 3. Burası 5. Ben tümünden üçgenin büyük üçgenden şuraya çıkartırsam S diyeyim. Buraya da A diyeyim. S ile A'nın toplamı 3 çarpı 5 bölü 2. Okey diyoruz. Yani 15 bölü 2. Burada S dikdörtgen olduğu için 1 çarpı 2'den 2 geliyor. O zaman S artı A'dan S'i çıkartırsam A kalmış olur. 15 bölü 2'den 2'yi çıkartıyorum. 4, 11 bölü 2 cevabı buradaki boyalı bölgenin doğru cevabı olduğunu söylüyoruz. Gelsin bakalım diğer sorumuz. Yine 11-4 ile alakalı bir teorem. Yanda verilen ABC üçgeninde A 75, B 45 derece, AB karekök 6 olduğuna göre x kaç birimdir? 2 olan yapacağız gene arkadaşlar. 75, 45, burası 60. İki açı ve iki kenar belli. O zaman kök 6'nın sinüs teoremiyle yapıyorum. Sinüs teoremiyle kök 6'nın sin 60 oranı x'in sin 45 oranı eşit olacak. Hemen bir 30, 60, 90 ve 45, 45, 90 üçgenleri çiziyorum. 1 kök 3 2, 1, 1 kök 2'yi yerleştiriyorum. Kök 6 bölü sinüs 60 karşı hipotenüsten kök 3 bölü 2, x bölü 1 bölü kök 2 olacak. Şimdi burada kök 6'yı şöyle bunu ters çevirirsem yani şöyle yazayım. Kök 6 çarpı 2 bölü kök 3. Bunu da kök 2x olarak yazayım. Bak şimdi ne yapacağım? Kök 6, kök 3 ve kök 2'nin çarpımı. Kök 3 çarpı kök 2 olarak ayırıyorum. 2 bölü kök 3, kök 2 çarpı x. Bak kök 3'ler gitti. Üstte de kök 2'ler gitti. X direkt ne kaldı? 2. Ne kadar kolaylaştırdım fark ettiyseniz. Tabii ki bu soruyu ben şu şekilde yapabilirdim. 75'ten dikme indirirdim.
Burası 90 derece, burası 45 derece, burası 30 derece. 90'ın karşısı kök 6 ise neyin kök 2 katı kök 6 yapar? Kök 3. Buraları kök 3 gelirdi. 60'ın karşısı kök 3 ise burası 1, burası da 2 gelirdi. 30, 60, 90 üçgeninden de bu şekilde bir yorum yapabilirdim. Ve bu videonun son sorusu arkadaşlar. Diğer iki videoda hemen sizlerle paylaşacağız. Çeker çekmez. BCD bir üçgen olmak üzere aşağıdaki görselde kumsalda bulunan bir kişinin belli bir açıyla denizin başlangıç noktasına olan uzaklığı 16 metre olarak verilmiştir. CBD 45, CDB 105 derecedir. Buna göre BDX kaç metredir demiş. X'i ben salladım. Hemen 105, 45 daha 150 yaptı. O zaman şu açı 30 oldu. Burada 45 16'yı görüyor. 16 bölü sin 45. X 30'u görüyor. X bölü sin 30. Bir önceki sorudan hemen 30, 60, 90 üçgenlerini getirsem çok güzel olacak ama gelmiyor öyle işte. 1 kök 3 2. Sınavın başında bunları mutlaka çizin arkadaşlar bir yer isterseniz unutmamak adına. 1 1 kök 2. 16 bölü sin 45 karşı bölü hipotenüsten 1 bölü kök 2. X bölü sin 30 1 bölü 2 olacak. Ters çevirirsek 16 çarpı kök 2. Ters çevirirsek 2x. 2 ile 16 sadeleşince 8. X de buradan 8 kök 2 olarak gelir. Bir yol daha var. Şuradan dikmeyi indiririz. İndirdik mi? Şurası 90 olur. Burası 45'e 60 kalır. 90'ın karşısı 16 ise 30'un karşısı 8. 8. Burası da 8 kök 2 olarak gelir deriz. Evet, acilyayınları Kadir Hocam'ın hazırladığı sınav sorularını 1. ve 2. senaryoyu sizlerle buluşturdum. 3 ve 4'te görüşmek üzere. Bay bay.